Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu videoyla tanıyacaklar için ben Ayşen, şimdiden çok memnun oldum. Bugün sizinle mor şampuan deneyeceğiz. Ben şöyle kendi mor şampuanımı göstereyim. Baktım çok fazla bu mor şampuanı kullanan yok. Hem de daha uygun fiyatlıydı. Ben de bunu tercih etmek istedim. Bu arada benim diğer videolardan bence bir farkım var. Çünkü hiç bu kadar turuncu bir saç saçlarını mor şampuanla boyamadı. Yani mor şampuanla yıkamadı artık nasıl söyleniyorsa. Şimdi bu mor şampuanın amacı saçları biraz daha küllü yapmak anladığım kadarıyla. Bilmiyorum, aslında çok e, spontane gelişen bir şey. Ben de ne olacağını bilmiyorum ama siz zaten videonun başında bence saçlarıma ne olduğunu görüyorsunuz. Ben böyle bu tarz videolarda öncesinde gösteriyorum videonun başında neler olduğunu en sonunda. Hani videonun başında zaten izlemiş oldunuz siz. Ama siz biliyorsunuz başıma gelenleri, ben bilmiyorum. Umarım çok böyle abes değişik bir şey olmaz. Ben şimdi bir eldiven alacağım. Üzerime de e, böyle feda edebileceğim bir tişört giydim aslında. Bir de böyle poşet gibi bir şey getirdim. En azından böyle sırtıma koyayım. E, boyası bulaşmasın. Belki çıkıyordur, belki çıkmıyordur ama yine de bir e, tedbirimizi alalım biz. Turunculaşma karşıtı diyor. Rengi açılan boyalı ve röfleli saçlar için. Yani dediğim gibi hiç bu kadar turuncu bir saç yapmadı. Videolarına baktım şöyle bir ama e, bakalım. Umarım e, çok böyle saçma sapan bir şey <laughs> olmaz. Annem e, biraz karşı çıktı aslında, saçlarının rengi güzel, daha fazla oynama diye ama ben merak edip denemek istedim açıkçası. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Şimdi yapmaya başlayacağım. Ben çok fazla video izlemedim bu arada <laughs> bununla alakalı. Umarım çok fazla böyle batırmam. Şöyle bir sallayayım, nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum ya da ne kadar almam gerekiyor. Kokusu normal şampuan kokusu bu arada. Ay, bismillah. Şöyle sürdüm. Bu arada tek başıma yapıyor olduğum için çok fazla e, videoya odaklanamayabilirim. Bodoslama yapayım ya. Ne olacaksa olsun diyorum artık. Gerçekten. Ve saçlarım da gür ve çok olduğu için tam yaptıktan sonra mı iki dakika yapacağız bunu ya? Bilmiyorum da hiçbir şey gerçekten. Arkasında iki dakika yazıyor. Ay umarım ıslak saça falan... Islak saça diyormuş. Ay ne komiyim ya, değil mi? Gittim bir kuru saçlarıma yaptım onu bir de. Ay bakın buralarda kalmış yine artık. <laughs> Allah'ım, kendi kendime çeşit... Ay aman şunu çıkaracağım. Kendi kendime çeşit çeşit şeyler uyduruyorum ya. Of. <laughs> Neyse. Ay.
Ay, saçımın öncesi sonrası fotoğrafını çekmeyi unuttuk ya. Ben başta kuru saça uygulamışım. Eğer komik gelmezse o anları <laughs> koyarım size. Şöyle arkasını birden okuyorum. E bu ıslak saç yazıyormuş falan. Direkt gittim saçlarımı hemen yıkadım. Biraz saçma sapan oldu. Büyük ihtimalle ilk de bende bir şey fark etmeyecek. Bu arada hani mor şampuan hakkında çok fazla bir video izlemedim. Keşke izleseymişim. Aslında izledim birkaç tane, hani kendim de görmek için acaba nasıl oluyor diye. Çıkarayım eldivenleri. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, saçlarımın halini siz de görüyorsunuz. Hiçbir değişim olmadı. Ee, paramız çöpe gitti yani. Bunu bir yirmi lira verdim. Çöpe gitti. Yani birkaç kez daha kullanırım, denerim. Hatta hani e, bir değişim olmazsa o videoyu paylaşmam ama videosunu da çekerim. Bir değişim olursa kesinlikle sizinle paylaşırım ama e, bu tamamen turuncu olan saçta pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben farklı markaları dener miyim? Şu an herhangi bir riske girmek istemiyorum. Paramı çöpe atmak istemiyorum. Ee, o yüzden turuncu saçlıysanız pek de hani tavsiye etmiyorum denemenizi. Yani ben de herhangi bir değişim yapmadı. Kurutma makinesi de kalmış. Size hemen hani videoya geçebilmek için karşınıza. Saçlarımı biraz da kuruttum ama görüyorsunuz yani saçlarım zaten bu şekildeydi. Herhangi bir değişim olmadı. Ee, eğer siz de mor şampuanla ilgili, yani belki de e, bu mor şampuanı deneyenleriniz var mı? Sizde de mi acaba işe yaramadı? Belki şampuandan dolayı da olabilir. Çünkü Elsev'den herkes çok memnun bildiğim kadarıyla ama saçlarını böyle ombre yaptırmış insanlar kullanınca memnun kalıyorlar. Böyle e, saçları tamamen turuncu olmuş insanlar e, ben hiç mor şampuan kullanırken görmedim. Dediğim gibi videolara da baktım. Pek öyle karşıma çıkmadı. Hep böyle ombre falan yaptırmış insanlar kullanıyordu ve Elsev'inkini kullanıyorlardı. Ben de bir denemek istedim açıkçası bunu. Çünkü hani görmedim hiç bunu deneyeni. E, gratisten almıştım. Da yirmi liraydı. Yani yirmi lira diye hatırlıyorum. Herhangi bir şey olmadı. Bunu artık şampuan niyetine kullanırım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yaptığımız işlem her ne kadar e, sonuç vermemiş olsa da bir denemiş olduk sizinle. E, ben de tekrar tekrar deneyeceğim dediğim gibi bunu. İşe yararsa size de bunu göstereceğim. Çünkü hani videoyu başlatacağım. Eğer işe yaramazsa hani videoyu paylaşmam. Ama işe yararsa e, böyle yeniden bir video çekmiş oluruz. İnşallah diğer kullandığım zamanlar işe yarar diye düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.